Koronavirüsle ilgili bilmeniz gereken en önemli bilgileri sizlerle paylaşacağım. Peki biz koronavirüsle daha iyi baş edebilmek için ne yapmalıyız? Öncelikle bu hastalığı bir yakından tanıyalım. Genellikle altmış beş yaş üstü ve bağışıklık sistemi yerinde olmayan diyabet, koroner arter hastalığı, kanser, böbrek yetmezliği gibi olan hastalarda bu virüs biraz daha ağır seyrediyor. Hastalık vücuda girdiğinde on dört gün hiç ses vermiyor ve bu on dört günde aslında bulaşıcılığı çok fazla oluyor. Koronavirüsün bir tedavisi var mı? Bu virüse kapılmamak için ne yapmalıyız? İşte yaşam tarzımızda alabileceğimiz bazı önlemler var. Hiçbir madde, hiçbir yiyecek koronavirüsü tek başına öldüremez. Farkında olursak, bilirsek, paniğe kapılmazsak, önlemleri al- alırsak eğer bu süreci de ülkecek ve ailecek iyi yönetebileceğimizi düşünebiliriz.